Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bizleri on bir ayın sultanı Ramazan ayından sonra bayrama ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Yüce Rabbimiz Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz oruçlarımızı, ibadet ve taatlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı kabul eylesin. Günahlarımızdan arınmış olarak bayram yapmayı bizlere nasip eylesin. Bayramınız mübarek olsun. Bugün bir sure bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Kalem suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin verdiği mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Kalem suresinin resmi sırası altmış sekiz, iniş sırası iki, iniş yeri Mekke, ayet sayısı elli ikidir. Kalem suresinde şu konuların işlendiğine şahit oluyoruz. Müşriklerin iftiralarına cevap, Peygamberimizin ahlaki kişiliği, müşriklerin vasıfları, mal ve servete güvenmek, günahtan sonra doğru yola gelmek, kin ve öfkenin yüz ifadelerine yansıması, Yunus peygamberin durumu. Adını ilk ayetteki kalem kelimesinden alır. Nun ve Nun vel kalem olarak da adlandırılır. Nüzul sırası bakımından başında hurufu mukattanın geçtiği surelerin ilkidir. Surenin içeriği göz önünde bulundurulduğunda Mekke döneminde Hazreti Peygamber'e karşı baskıların şiddetlendiği sırada nazil olduğu anlaşılır. Kalem suresini üç bölümde ele almak mümkündür. bir ila yedinci ayetlerin yer aldığı birinci bölümde ilk olarak kaleme ve yazıya yemin edilir. Kaleme ve yazıya yemin edilmesi, Kur'an'ın okuma yazmaya verdiği öneme işaret eder. Bu bölümde inkarcılar tarafından Hazreti Peygamber'e yöneltilen iftiralara cevap verilerek, onu aşağılamak ve gözden düşürmek isteyenlerin iddiasının aksine Resulullah'ın mecnun olmadığı ve yüksek bir ahlaka sahip bulunduğu vurgulanır. Kimin çarpılmış, akıldan yoksun kalmış olduğunu yakında herkesin göreceği belirtilir. sekiz ila kırk yedinci ayetlerden oluşan surenin ikinci bölümünde başkalarını çekiştirme, insanlar arasında söz götürüp getirme, iyiliğin amansız düşmanı olma, saldırganlık ve kabalık gibi ahlaki zaaflara dikkat çekilir.
İnsanların onur ve şahsiyetini hedef alan, dolayısıyla ferdi ve toplumsal ahlakı zedeleyen bu davranışların zikredilmesiyle bir taraftan adı geçen kişilerin karakterleri yerilirken, diğer taraftan müminlerin bu niteliklerden uzak durmaları konusunda nankörlükleri yüzünden bu nimetlerden mahrum bırakılan kişilerle ilgili bir kıssaya yer verilerek nimetle şımarmanın, iyiliğe engel olmanın ve başkalarının haklarına tecavüz etmenin sonucu anlatılır. Mal ve evladın aslında bir imtihan vesilesi olduğu vurgulanır. Bu ayetlerde insanların sadece yoklukla değil, nimetle sınanmalarının da ilahi bir kanun olduğuna işaret edilmektedir. İnkarcılara ard arda yöneltilen çarpıcı sorularla onların üstünlük iddiaları reddedilir ve inançlarının hiçbir temelinin olmadığı belirtilir. Ahirette kendilerini bekleyen korkunç son hatırlatılarak kıyamet sahnelerinden biri etkileyici bir üslupla tasvir edilir. kırk sekiz ila elli ikinci ayet grubunun yer aldığı üçüncü bölümde nüzul sırasına göre ilk defa bir peygamber kıssasına yer verilerek Hazreti Yunus'un yaşadığı tecrübe aktarılır. Resulullah'ın maruz kaldığı sıkıntılara karşı sabretmesi istenir. Bu şekilde hem kendisi hem de ona inananlar teselli edilir. Burada kafirlerin Kur'an'ı işittikleri zaman Hazreti Peygamber'i neredeyse gözleriyle devireceklerini ifade eden elli birinci ayetin Kureyş'ten bir grubun Resulullah'a bakıp ne onun gibisini ne de getirdiği delillerin benzerini gördük demek suretiyle ona nazar değdirmek istemeleri üzerine nazil olduğu nakledilmektedir. Nitekim Hasan-ı Basri nazara karşı bu ayetin okunmasını tavsiye etmiştir. Günümüzde de bu ayet nazar ayeti olarak bilinir ve okunur. Sure, Kur'an'ın insanlar için bir uyarı olduğunu ifade eden ayetle sona erer. Kıymetli takipçilerimiz, Yüce Rabbimiz Kalem Suresinin dördüncü ayeti kerimesinde şöyle buyurur. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. İslam ahlakı, Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu hayat tarzıdır. İslam ahlakı, Allah ile insan arasındaki ilişkiden doğar. Böylece Allah ile insan, insan ile insanlar ve insan ile kainat arasındaki tutum ve davranışlarını düzenler. İslam ahlakı, insanın inanç ve ibadet yoluyla Allah ile kurduğu ilişkinin her türlü tutum ve davranışına yansımasıdır.
İslam ahlakı insanın Kur'an-ı Kerim'i ve Kur'an'ın en kamil uygulayıcısı Hazreti Peygamber'in sünnetini kendi düşünce ve davranışlarının merkezine almasıdır. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin ayeti Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakının en üstün ahlak olduğunu ve bu ahlakın müminler tarafından ulaşılması gereken bir hedef olduğunu belirtmektedir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının müminler için bir üsve-i hasene olduğu şöyle ifade edilmektedir. Andolsun Allah'ın Resulünde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Kur'an'ın tüm mesajlarının yaşama geçirilmiş hali Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri ve uygulamalarıdır. Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya sorulan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı nasıldı sorusuna, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? İşte onun ahlakı Kur'an'dı diyerek cevap vermesi, Kur'an'ın önerdiği ahlakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söz ve davranışlarıyla hayata geçirildiğini göstermektedir. Buna göre İslam ahlakı, Kur'an'ın hayata dair temel prensipleri olup, müşahhas hali sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ahlak ancak Allah'ın emirleri doğrultusunda yönlendirildiği takdirde güzel ahlak olur. Ahlakın kaynağı dindir. Ahlaki olarak iyi olan şeyler Allah'ın emrettikleri, kötü olan şeyler ise Allah'ın yasakladıklarıdır. İslam ahlakının temeli Kur'an-ı Kerim ve onun ışığında sünnettir. İslam ahlakının konusu insanın düşünce, davranış ve sözleri ya kaynağından ya da sonucundan dolayı iyi veya kötü olarak bir değer ifade eder. Varlıklar içerisinde düşünce ve davranışları bu şekilde değer ifade eden tek varlık insandır. İnsanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özelliği akıl ve irade sahibi olmasıdır. Diğer varlıkların akıl ve iradesi olmadığı için ahlakları da yoktur. Ahlakın tanımında yer alan yaratılış, fıtrat, huy, meleke, karakter gibi kavramlar ahlakın ferdi boyutuna ilişkin yönlerini, insanın beşeri ilişkilerini düzenleyen temel ilke ve kurallar da ahlakın sosyal boyutunu ifade etmektedir. İslam ahlakı, insanın ferdi ve sosyal yönlerini düzenleyen ve yol gösteren ilkeler ortaya koymaktadır. Rabbim bizleri sevgili Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.